Elif yengen istedim bir de.
Evet, kabaklı pide daha güzel.
Ha.
Dur şöyle.
Hmm.
Çok olursa öbürsüne geçeceğim ama.
Gelci ekmekte de ıspanak pişirsin.
Bayağı çok.
Hı hı.
Aha bu.
He, alıverelim. Fazlasını alalım. Çünkü bu bayağı var.
İçi bol.
Vallahi.
Önce kavurdun değil mi anneanne?
Pişirdim.
He, soğanını kavuruyor teyze.
Aha böyle dört tane soğanla soğanı pişirdim, ıspanağın suyunu sıktım, attım içine.
Hı.
Bir pişti.
Kabağın suyunu.
Kabağın suyu.
Kabak.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra da buraya geldik hazırlandık.
Evet.
Vallahi gelme olur olur gidiyor. Öyle olmaz ya, bu yağından falan bir pişti bir pişti.
Evet.
Soğanı kavurduktan sonra.
Yoksa lezzetsiz olur.
Bu zaten bu karabiber, nanesi, kırmızı biber bol.
Değil mi? Çok uymuş.
He, kalkarken şey gibi kalkarız.
Hmm. Fırının ateşi nasıl olacak anneanne?
Fırının ateşine işte gari yakacağız, yakıyoruz.
Nasıl, içi nasıl olacak?
Bugün şey yapacağız.
Pideyi atmadan önce.
Önce pideleri yapacağız.
Böyle şey yapacağız, böyle bir de iş çok.
Bir daha yapacağız.
Bir de evet edeceğiz.
Önce pideyi.
Bayağı ardından
Evet.
Şimdi çok yakıyoruz, pidenin altı yanıyor.
hemen bırakıyoruz da.
Az gelince de pideler ateşi yanıyor, ekmeği olmuyor.
Ekmeğe gelmiyor.
Evet.
Hamur da çok. Evveli bir pideyi bırakacağız.
Evet.
Tekrar ben yapacağım, onlar ekmek yapacak.
Evet. Ondan sonra da ekmeği bırak.
Ondan sonra ekmek yapacağız. Öyle edeceğiz bu sefer.
Hı.
Bayağı sinirleniyoruz. Aa, soğuk. Ne zamandır da yanmıyor soğuk.
Bir aydır belki yanmıyor.
Biz tam bizim ekmeği olalı 7 hafta oldu. 7 hafta bir ekmek giden nasıl gitti?
Aralığın 17'sini yapıyor.
Nasıl gidiyor?
<laughs>
Şunu ettik, bunu ettik de öyle gitti.
Aralığın 17'sinde.
Boğaç yaptık.
Evet.
Kavul ekmeği ettik, poğaça ettik.
Kavul ekmeği yaptık. İki defa ekmekçi geldi, ekmeği aldı.
Ondan sonra iki, tam 26 ekmek almış yine ekmek pidesi.
<laughs>
Yani sen dur gari.
Öyle mi?
He, gerek yok. Kadın alsın.
Tamam iyi. Örtelim kapıyı, iyi mi?
Ayağın yürümüyor. Bismillah. İyi iyi örtme.
Evet.
Tamam iyi.
Pideleri fırına bırakıyoruz.
Bakalım.
Hadi bırakalım.
Anam benim şükrüm var.
Şimdi kaç tane alacak teyze burası?
He, benim şükrüm var burası.
Kaç tane alacak?
Ay, otur.
38 mi dediler bir de.
Hmm.
Bakalım hepsini aldıracağız, bir de aldırabilirsek daha iyi.
Evet.
Yavrum, almazsa bir tarafın yerine atarız yavrum.
Almazsa bir daha yapalım da.
Evet.
Aldıracağım diye de bir şey yok.
Cansu saç bundan sonra olacak.
Haşhaşı bile şimdi.
Tamam tamam yenge.
Hem sizin bir de büyük da çok büyük bir de.
Şimdi
Tamam.
arada un yapıyoruz.
Yeter teyze.
<laughs> Evet. <laughs> Tek elle. Bir elle telefon.
Tabii elin telefon olunca.
Hmm.
Ben çeker gel, ben boşum ya.
<laughs> Anneanne kameraya çıkmak istiyorsun. Anlıyorum seni. <laughs>
He, bana gelmeyin o zaman.
Bu kadar istek, bu kadar istek olma kaynacığım, Allah Allah. Fenomen mi olacak?
Evet, çok isteklisin. Fenomen mi olacaksın anneanne?
Allah Allah, başımızı bu saatten sonra.
Ha?
<laughs> Gençler yetiyor zaten bir tane çıkma.
<laughs> Ha? Bir de sen...
Oturuyorum ortada.
<laughs> Ama o yaştakiler de Facebook'u inletiyor şimdi.
Ben geçen gün hastaneye
Pideler çıkıyor.
Unundan o da.
Onundan.
Unla alakalı.
Undan oldu.
Evet, çok aşırı kızarmıyormuş.
İyi değil mi?
Güzel güzel.
He, ötekiler biraz da ateşin altının harika.
Ha, bu da iyi.
Bence de güzel.
Tam bir ateşi of of.
Tamam.
He, böyle azıcık daha bitsinler. Ha.
Evet, içindekiler biraz daha pişecek.
Tamam, onlar pişecek galiba.
Yağa bak galiba vızır vızır çıkıyor şimdi.
Gerikinleri beklesin.